Melo gülmeye başladı. 72 kutu. Eğlenme bizimle, tamam mı güzelim? Bu sefer bak ciddi bir şekilde geldik sana. Hadi bebeğim. Hadi canım benim. Enyon bu. Hadi bir tanem. Hadi bir tanem. Enyon bu. Aferin sana. Hadi kızım. Davay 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 davay. Hadi böceğim. Hadi sidikli Moiram. Az önce vermediklerini ver şimdi. Hadi yavrum. Hadi. Atacaksın, vereceksin biliyorum. Açma diyor. Hadi Moiram. Hadi yavrum. 60 kutu. Güzel. Kutu sayımız gayet iyi. Hadi canım. Hadi bir tanem. Hadi. Hadi canım. Warrior'a paran yok. O zaman okçu. Yes! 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 Ben dedim abi, alacağım dedim. Alacağım dedim. Oh be! Gene çıkardık Ali Osman'ı. Hadi yavrum bir tane daha Dex ver de 2x yapalım şunu. Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi Moiram. Üstka. Ne kadar katlamışız? 9 GB 16 oldu. 7 GB katlamışız Ali Osman'ı. Başka varsa o arkadaşa da verelim çöpleri. Şimdikileri ona verelim. Hadi canım Moira. Yes! Yes! Geliyor, geliyor, geliyor. Maşallah, maşallah. Bir de X-Level. 62 kutuda. 62 idi değil mi kutumuz? 62 idi. Bir de X-Level, bir tane de Int. Int Jewel ne kadarmış? 16 Dex. Int de 5 GB. 21 72 kutu. Evet, 72 kutudan yani 9 GB'den 21 GB yaptık. Eyvahlar olsun. Bütün şansımız üstümüzde <laughs> bugün ya. Antaresciğim, ne yapıyorsun orada Çen? Allah, zirveye çıktık, zirveden düşmeyelim. Başlıyoruz dostlar. Hepimize bol şans inşallah. Hadi canım benim. Hastayım, sesim çıkmıyor ki. Hadi bir anvilden kıtlamak.
Kaldı bir dakika. Şöyle yapacağım. Biraz uzak kaldı Bus'la Trina'nın arası. Ver güzelim. Şimdi. Dur bakalım. Antares öldü. VB8 geldi mi? Gelmedi. Böyle çevirebiliriz Antares öldüğüne göre. VB8. VB8. VB8 slotu. Yes. Epic Music. Epic Weapon Breaker 8 hayırlı olsun. P.
Sen inlersen olamaz dudağımda.
Of. Ali Osman 5 buz koymuş. 9'a Trina'yı koymuş. MD'yi 9 almış. Bakalım alabilecek miyiz biz de? Yes! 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 9 MD bastım. 9 MD bastım.